Kendinizi tamamen karanlıkta, tek eşlikçinizin kayalık duvarlara yankılanan kendi nefesinizin sesi olduğunu hayal edin. Bugün size, kötü sonuçlanan iki korkunç mağaracılık hikayesi anlatacağım. İlki sizi, öfkeli okyanusun huzurlu bir mağarayı sıvı mezara dönüştürdüğü ölümcül bir tuzağa götürecek. İkincisi kendinizi hazırlayın. Toprak sizi canlı canlı ezmeye karar verdiğinde neler olduğunu öğreneceksiniz. İlk hikayemiz, 1987 yılının 6 Ağustos sabahında Hawaii'de mükemmel bir günle başlıyor. Thomas Mitchell, 23 yaşındaki genç bir turist, adanın en gizli köşelerini bilen Wake Williams ile tanışmıştı. Wake ona olağanüstü bir şey önermişti. Neredeyse hiçbir turistin görmediği deniz mağaralarını keşfetmek. Bu mağaralar, binlerce yıllık deniz erozyonu sonucu volkanik kayalıklardan oyulmuştu. Giriş, siyah kayanın içinde açılmış dev bir ağız gibi görünüyordu ve en yüksek noktasında yaklaşık 5 metre yüksekliğindeydi. Dar bir lav çıkıntısı içeriye doğru doğal bir yol oluşturuyordu. Ancak kaymamak için ayaklarınızın sağlam olması gerekiyordu. Bu mağarayı daha önce birkaç kez keşfetmiş olan Wake önden gidiyordu. Thomas, duvarların üzerinde farklı lav akıntıları tarafından oluşturulan benzersiz desenlere hayranlıkla bakarak onu yakından takip ediyordu. Koyu renkli alanlar en son patlamaları gösterirken daha açık renkli bölümler adanın eski jeolojik tarihini anlatıyordu. Ama sorun şuydu, iki adam da o sabah deniz hava tahminlerine pek dikkat etmemişti, etmiş olsalardı Kona sahili için şiddetli dalga uyarısı olduğunu görürlerdi. Uzaklarda bir fırtına normalden çok daha büyük dalgalar oluşturuyordu ve Ağustos ayı bu bölgedeki öngörülemez okyanus koşullarıyla ünlüydü. Mağaranın derinliklerine doğru ilerlediler ve zeminin alçaldığı, dalgaların ritmine göre hafifçe dalgalanan bir deniz havuzuna ulaştılar. Wake burada biraz mola verip fotoğraf çekmeyi önerdi. Burası mükemmel bir yer gibi görünüyordu. Thomas, su yüzeyinden yaklaşık 60 santimetre yükseklikte, kenara dikkatlice yerleşti. Mağaranın gizemli içini fotoğraflamak istiyordu. İkisi de ince ama ürkütücü bir değişikliği fark etmedi. Okyanusun uğultusu aniden kesilmişti. Tecrübeli denizciler, fırtına öncesi sessizliği olarak tanımladıkları bu doğa dışı sessizlik. İlk uyarı çok geç geldi. Havuzdaki su aniden çekilirken garip bir emme sesi duyuldu ve su seviyesi önceki seviyesinden birkaç metre düştü. Wake, bir uyarı çığlığı atacak kadar zaman bulabildi. Ardından mağaraya girdiklerinden beri gördüklerinden çok daha büyük bir dalga üzerlerine doğru hızla ilerledi. Dalga, patlayıcı bir güçle mağaraya girdi ve korkunç bir hızla üzerlerine bir su duvarı gönderdi. Daha önce suyun üzerinde güvenli bir şekilde durdukları çıkıntı, anında neredeyse 1 metre yüksekliğinde öfkeli okyanus sularının altında kaldı. Çarpmanın gücü ikisini de yere fırlattı ve saman gibi savurdu.
Thomas bir an için tamamen yönünü kaybetti. Birdenbire kendini suyun altında, güçlü akıntının kontrolü altında savrulurken buldu. Omuzu acı bir şekilde su altındaki bir kayaya çarptı. Ardından başı başka bir kayaya çarptı. Okyanus koşullarına daha alışkın olan Jake, ilk dalga geldiğinde çıkıntılı bir kaya parçasına tutunmayı başardı. Thomas'ın silüeti, geri çekilen dalganın güçlü akıntısıyla mağaranın girişine doğru sürüklenirken el kol hareketleri yapıyordu. Jake tutunduğu yerden bırakarak kendini aynı akıntıya bıraktı. Hayatta kalmak için en iyi şanslarının bir sonraki dalga gelmeden mağaradan çıkmak olduğunu biliyordu. Geri çekilen su, onları mağaranın ağzından endişe verici bir hızla dışarı fırlattı ve giriş yolunu oluşturan keskin volkanik kayaların üzerinden uçurdu. Thomas, pürüzlü yüzeyin derisini yırtarken bacaklarında ve kollarında bir dizi sıyrık bırakarak yanma hissetti. Daha da endişe verici olan, kafasının çıkıntılı bir kayaya çarpmasıyla hissettiği mide bulandırıcı darbeydi. Mağaradan çıkmanın verdiği geçici rahatlama, kısa sürede yeni bir tehlikeyle yerini aldı. Artık açık denizdeydiler. Geri çekilen güçlü dalga tarafından kıyıdan uzaklaşmışlardı. Seri dalgaların bir sonraki dalgası çoktan görünmüştü. Korkutucu bir hızla üzerlerine doğru geliyordu. Jake, Thomas'a bir sonraki dalga gelmeden kıyıya dönmeleri gerektiğini bağırdı. Thomas, kafatası travmasının yarattığı sersemlikle mücadele ederken, Jake'in sesindeki aciliyeti içgüdüsel olarak algıladı. İki adam, kendilerini denizin açıklarına sürüklemeye çalışan akıntıya karşı mücadele ederek, en yakın kıyıya doğru umutsuzca yüzdüler. Yaklaşan dalga, yaklaşırken büyüdü. Yüzü yumuşak bir dalgadan tehditkar bir su duvarına dönüştü. Jake, dalganın yaklaşmasını ölçerek, muhtemelen ikisinin de hayatını kurtaran bir karar verdi. Thomas'a dalmasını ve dalganın altından geçmesini söyledi. Yıllarca sörf yapmaktan öğrendiği kadarıyla, kırılmamış bir dalganın altından dalmak, dalganın ön yüzüne çarpmaktan daha güvenliydi. İki adam derin bir nefes aldı ve dalga üzerlerinden geçerken suya daldı. Türbülans onları hala kukla gibi sallıyordu. Ancak dalganın yıkıcı gücünün en kötüsünden kurtuldular. Nefes nefese su yüzüne çıktıklarında, kıyıya daha yakındılar. Dalganın enerjisi aslında onları karaya yaklaştırmıştı. Yorgunluktan bitkin düşmüş halde, köpüğün onları kıyıya kadar itmesine izin verecek bir noktaya ulaştılar. Ancak çileleri henüz bitmemişti. Kıyıya ulaşmışlardı. Ama çıktıkları plaja değil. Bunun yerine, yaklaşık 12 metre yükseklikteki dik bir uçurumun dibindeydiler. Durdukları dar kara şerit ve kayalıklar, en fazla 3 metre genişliğindeydi ve gelgit sırasında tamamen ortadan kaybolacaktı.
Gerçekten de dik kayalık ve az önce ölümcül gücünü göstermiş olan öngörülemez okyanus arasında sıkışıp kalmışlardı. Maruz kalmak yeni düşmanları oldu. Hawaii'nin tropikal iklimine rağmen, sürekli esen alize rüzgarları altında sırılsıklam kalmak, vücut ısılarının tehlikeli bir şekilde düşmesine neden oldu. Güneş zirve noktasını geçmişti ve yakında kayalığın arkasında kaybolacak, onları gölgede bırakacaktı. Kafatası travmasından hala sersemlemiş olan Thomas, şokun ilk belirtilerini göstermeye başlamıştı. Soluk ten, kafa karışıklığı ve kontrol edilemeyen titreme. Kurtuluşları, başka bir turist tarafından geldi. Uçurumun tepesinde temizlik yapan bir kadın, bu ıssız sahilde iki silüeti fark etti. Onların durumunun vahametini anlayan kadın, hemen acil servisi aradı. Ama şimdi daha da korkunç olan ikinci hikayemize geçelim. Bu kez düşman okyanus değil, toprağın kendisi. Hava nemle doluydu. 15 yaşındaki Sarah Mitchell, basit bir mağara keşfi olacağına inanarak kamp arkadaşlarına katıldı. Tarih 3 Ağustos 2004'tü ve günün hedefi Virginia'daki Blackstone Ridge mağarasıydı. Sarah kaskını takmış, baş lambasını ayarlamış ve eğitmenlerin güvenlik talimatlarını dikkatle dinlemişti. O günün bu kadar dramatik bir şekilde değişeceğini kimse tahmin edemezdi. Blackstone Ridge mağarası, yerel mağaracılık meraklıları tarafından iyi biliniyordu. Kamp, yıllardır gençleri mağaranın en erişilebilir bölümlerine götürüyordu ve ciddi bir kaza yaşanmamıştı. Günün gezisinin baş eğitmen olan Mark Thompson, bu geçitlerden onlarca kez geçmişti. Aşağı inerken, her adımda yaz sıcağı azalıyor ve yerini mağaranın doğal serinliği alıyordu. İlk saat boyunca macera tam olarak planlandığı gibi ilerledi. Grup, yan dönerek geçmek zorunda kaldıkları geçitlerden geçerek, güneş ışığının hiç ulaşmadığı alanları keşfetmenin verdiği eşsiz hissi yaşadı. Girişten yaklaşık 150 metre sonra, geçit bir çöküntü bölgesinde daraldı. Burada, tavan uzak bir geçmişte kısmen çökmüş ve dikkatli bir şekilde ilerlemek gereken bir kaya ve yarıklar yığını oluşturmuştu. Sarah, Mark ve diğer iki kampçının hemen arkasında dördüncü sıradaydı. Baş lambası, birkaç metre önünü görebilecek kadar yolu aydınlatıyordu. Çöküntü alanı, kayalardan dikkatlice geçmelerini gerektiriyordu. Bazı taşlar sağlam bir şekilde yerleştirilmişti. Diğerleri ise ağırlığın altında tehlikeli bir şekilde sallanıyordu. Sarah'ın geçme sırası geldiğinde, sağlam görünen bir kayanın üzerine ayağını koydu. Hiçbir uyarı olmadan, kaya ağırlığı altında hareket etti. Bir anda dünyası alt üst oldu. Dengede kalmaya çalışırken kolları çılgınca havada çırpınıyordu. Ama düşmeye başladı. Düşüşü uzun değildi. Belki bir metre kadar. Ama iki büyük kayanın arasına beceriksizce düştü.
Düşüşünün etkisi ikinci bir felaketi tetikledi. Üzerindeki dengesiz kaya oluşumu, ağırlığı ve hareketleriyle bozulmuş, çökmeye başladı. Yumruk büyüklüğünden 10 kiloya kadar çeşitli büyüklükteki taşlar, mağara duvarlarından koparak düştü. Sara, kayalar etrafına yağmaya başlamadan önce, başını kollarınınla örtmek için zar zor zaman buldu. Kayalardan biri kaskına o kadar sert çarptı ki plastiği çatlattı. Kısa süreli çöküntü durduğunda, Sara kısmen gömülmüştü. Göğsü ve sol kolu kayalarla kaplıydı. Bacakları ise uzanmış ve sıkışmıştı. Göğsündeki ağırlık her nefes almayı bilinçli hale getiriyordu. Her nefes alışında basınç kaburgalarını sıkıştırıyordu. Ama bu kabusunun sadece başlangıcıydı. Sadece bir kaya tabakasının altında kısmen gömülü değildi. Aynı zamanda sağ bacağı iki sabit kaya parçası arasında sıkışmıştı. Kurtulmak için vücudunu bükmeye çalıştı. Ancak birçok yönden sıkışmış haldeydi. Bacağı, baldırının ortasından ayak bileğine kadar sıkışmış, rahatsız bir açıyla gerilmişti. Durumunun farkına varması, üzerine bir yük gibi çöktü. Başının üstünde milyonlarca ton toprak ve taş vardı. Etrafında, her hareketinde daha da daralan bir kaya tuzağı vardı. Nefesi hızlandı ve paniği göğsünde sel gibi yükselmeye başladı. Birkaç dakika önce ona büyülü gelen bu mağara, şimdi her tarafını saran taştan bir hapishaneye dönüşmüştü. Ve en kötüsü, en kötüsü henüz gelmemişti.